Sizlerle beraber arkadaşlar. Adını bilmediğim oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bilmiyorum adını ama başlıkta adı var arkadaşlar. Şimdi biz bir oyunu başlayalım. Şimdi ben seni bir geberteceğim. Akıllı ol. Ak, senin aklını alacağım. Şimdi ben şunu şöyle bir buraya alayım. Yoksa akıllı olmayacak bu. Kaç kere video çektim. Tıkladım. Hayır. Evet. Gerizekalı help diyor. Yardım et diyor arkadaşlar bize. Bak nasıl tüm üsteliklerimi aldım. Gel gidiyoruz Keriz. Sen burada in siktir. Onlar niye ölmüyor, ben ölüyorum. Aa bak en akıllı şey. Gelsin o. Gel gel. Gelsene. Aa çok pis kafamız gidiyor ya. Düşünseniz bize bir de gerçek oluyormuş. Ben bu adamın ağzına sopayla geliyor geri zekalı. Sülaleniz silahla gel bana ne. Evet arkadaşlar şu an öldürüyorum. Şu an kayıtta mıyım bilmiyorum ama. Dur bir bakayım, evet kayıttaymışım. Ben kaçayım bence. Aa bir sürü adam geliyor. Uy, tekniği gördünüz mü? Bir milyon tane adam öldüreceğim. Evet evet evet. Yes be. Ama siz üçünüz de ölmediğiniz için size yes be yok. Sen de öl. Öldü. Birazcık da boks torbasına vuralım. Birazcık da şuna ah, para kazanalım. Evet arkadaşlar. Şu an şunu da açtık mı? Tamam. Hiçbir şey çıkmadı. Sopayla gelen adam hala ölmemiş. Ölmedi mi lan? Ölmedi mi lan? Ölmedim mi? Ölmedim mi? Söyle, sekerim ha seni. Sektiririm böyle top gibi. Bak nasıl sekiyor arkadaşlar. Sektiriyorum, sektiriyorum, hala akıllanmıyor. Bak akıllanmadın ha, seni sekerim. Evet evet evet. Ölmedi lan bu adam. Heh, öldü. Ölmüş ölmüş, bir de bana gösteriyor ya. Hadi ölmüyor galiba bunlar. Parçalanınca bunlar şey oluyor ya. Para kazandırıyor ya. Seni de böyle sekeyim iyi olur. Mobile Legends Bang Bang oynuyor arkadaşlar. Onu az önce atmıştım. Öldü bu da arkadaşlar. Şimdi çabuk on dakikamız kalmış. Bir şey olmaz. Mobil hadi her şey dursun dur.
Serhat şuna bir baksana Serhat.
Hayır hayır. Hayır.
Serhat şuna bir baksana.
Durun arkadaşlar. Ne oldu? Bu adam çok gerizekalı. Ben bu adama şey yapacağım ya.
Evet şunu sopaylılar çok zor ya. Hele onlar bak ben videoyu durdurmak istemedim. Kendisi durdurdu.
Sen Deadpool.
Durdurdu, durdurma, durdurma, durdurma.
Evet, Spiderman.
Hadi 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 hadi. hadi.
Başka yok.
Gel lan, kalk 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 kalk. Daha maç bitmedi, daha maç bitmedi, daha maç bitmedi lan.
Hmm, bakın.
Şimdi sek tamam.
Bu ne ya?
Çok pis burada kavgalar çıkıyor ya. Mavi var bir tane. Şimdi ben senin onun ağzına sıçmaz mıyım mavi?
Aa, seni izle.
Sıçarım.
Git lan. Ya.
Sıçmaz mıyım dedim, sıçarım. Evet son kişi misin lan sen?
Evet, bir gitsene ya.
Yok ya, daha çok kişi var.
Gitmiyorum ya.
Bak kahverengi adam var.
Ha ha. Aa, Enes yeni bölüm yapmışlar bak.
Adamlar resmen renkli renkli adam.
Evet. Git hadi git izle.
Evet arkadaşlar şunu bir öldürmem lazım. Öldürmem lazım. Hayır hayır hayır.
Son.
Hayır. Seni de öldüreceğim, gel lan buraya. Oy dört adam birden. Şimdi ben bu adamları şimdi nah öldürürüm. Öldüremem de.
Allah.
Evet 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 evet.
Ha خو
Evet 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 evet. Arkadaşlar şu an öldürüyorlar.
Al.
Öldürüyorum.
İki.
Öldüler mi? Hayır ölmediler Allah ya. Boks torbası gibi ölün lan siz de. Ölün lan, ölün lan. Sopalı mısınız? Bana ne lan?
Ferhat sakın dersi tecbire tane çe او آیتن مرسی ایمان تعلق کم. ولی bir bir tecbire.
Tamam ya. Tamam tamam. Aa, tuvaletteyiz arkadaşlar, tuvalette tuvalette. Tuvalette savaş mı çıkarmış ya? Bilmiyorum ama. Bu tarz videoların daha fazlasını istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sopalıyı da son kez öldüren videonun sonuna gelelim biz.
لو درس هره بس عطت.
Evet arkadaşlar bu tarz videoların daha fazlasını istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
فرق نخو arkadaşlar telefonu.
Ve bay bay.